Merhaba arkadaşlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. yirmi altı otuz Haziran haftası Aslan burçlarını neler bekliyor? Sizler için içmiş olduğum kahve fincanıma birazdan bakmaya başlayacağım. Astroloji ile alakalı olarak da göksel görülerim size kendinizi göstermek istediğiniz konularda daha yapıcı ve sabırlı olacağınız bir haftaya başlayacağınızı söylüyor. Uzun vadeli planların yapacağı, e, bozulmuş olan planların tekrardan planlanacağı bir sürecin içine giriyorsunuz aslında. Güzel bir hafta, keyif alacağınız bir hafta olarak düşünüyorum. Şanslısınız, keyiflisiniz. E, yapmak istediğiniz konularda güzel adımlar atacaksınız. Bir de falımızda neler diyor onu size ileteyim hemen. Şöyle bir fal çıktı. Şimdi hemen bakalım bu hafta aslanlarda neler var. Bir kere haftanın birinci ya da ikinci gününde bir yol konusuyla alakalı güzel bir haber alacaksınız. Sevindirici bir haberiniz var. Ya birileri gelmek isteyecek ya bir yerlere gitmek için planınızda oturmuş olan bazı konular sizi mutlu edecek. Sağlık konularıyla alakalı baktığım zaman bir sıkıntınız görünmüyor. Biliyorsunuz aslan burçlarının en önemli organı kalptir. Ee, kalp konuları her zaman dikkat edeceğiniz konular olsun tabii ki ama bu hafta için ekstrem bir durum söz konusu değil. İkili ilişkilerde sadece sizi rahatsız eden, konuştuğunuz zaman keyif vermeyen bir kişiyle bir atışma durumu söz konusu olabilir. Bu da sizi e, sağlıksal olarak kaygılı ya da tedirgin bir hal yaratabilir. Bunun haricinde sağlık bölümümüzde ekstra bir durum göremiyorum. Olan var olan sağlık sorunlarınız, kullanmanız gereken ilaçlar varsa bunları kullanmaya devam ediyorsunuz. Bunlarla alakalı da ekstra bir sorun görünmüyor aslında. Hemen şu tarafa geçmek istiyorum. Çok yüzeysel bir konu var hayatınızda. Yani çok da içine girmediğiniz, bir süredir böyle konuşup konuşup havada bıraktığınız bir konu. Gene pazartesi salı, bu biraz yolla da alakalı. Pazartesi salı bu konularda e, uzakta olan bir kişiyle görüşme yapıp havada kalmış bu konuyu artık tamamlayacaksınız. Bu sizi biraz rahatsız ediyor sanki. Yani bir yere gitmek istiyorsunuz. Bununla ilgili almanız gereken bazı şeyler varsa eğer bunlar alınacak. O gideceğiniz yerde görüşmeniz gereken birileri varsa bunlarla görüşülecek. Aslında dediğim gibi organize edeceğiniz bir hafta. Pazartesi salıdan sonra aslında biraz karışık görünüyorsunuz. Yani bu karışıklığınızın sebebini hemen şöyle bir bakalım. Yani sanki böyle bir dağınıklık var. Ee, çevrenizde oturmamış, e, havada kalmış birçok konu sanki böyle oturduğunuz yerde E, çevrenizde gezen konular düşünün. Onu tamamlamam lazım, bunu yapmam lazım, şunu da şu şekilde yapmam lazım der gibi böyle önünüze sizin engel olarak çıkan, halletmediğiniz bazı meseleler olduğu görünüyor. Çarşamba aslında bunları idrak edip, yani evet benim bunları artık halletmem lazım. Bunlar benim ayaklarıma dolanmaya başladı. Ya konuşmam gereken bir konu varsa konuşmalıyım. Ya almam gereken, ya çözmem gereken, ya gitmem gereken, her neyse konularınız. Bunlarla alakalı aslında çarşambanız biraz karışık çıkıyor. Çok kafanızı toparlayamadığınız, kendinizi veremediğiniz bir günde diyebiliriz. Bundan sonrasında da aslında eğer bu çarşamba hatta perşembe günü bu konuları halledemezseniz cuma günü e, kuyruk olmuş sorunlar olarak duruyor. Yani siz kafayı bu konulara takmışsınız ama havada, havada kalmasından rahatsız oluyorsunuz. Bu havadalık sizi rahatsız ettiği için de cuma günü bazı konuları e, artık yeter, bu karışıklık, bu bende e, kötü hissiyat veren her neyse bunları çözmeliyim diyeceksiniz. Aşk konularına baktığım zaman karşınızda bir kişi var ama kendinizi ifade edemediğinizi görüyorum. Sanki karşısında böyle parça parça oluyorsunuz. Yani e, konuşmak istiyorsunuz, sanki sorunları var, sıkıntıları var ya da huysuz, e, konuşmalarınızı net olarak anlamıyor. E, elinizi uzatıyorsunuz, eliniz havada kalıyor. Yani ilişkiler konusunda aslında kendi içinizden gelenleri ifade edemediğiniz, ifade ettiğiniz süreç içerisinde de karşınızdaki kişinin hoş olmayan tavırlarıyla, tavırlarıyla karşılaşmanız çok mümkün. E, burada karşınızdaki kişi sıkıntılı, elinde boş bir balık görseli var. Böyle önünü, e, önüne önüne gitmeye çalışıyor. Siz de arkadan bu kişiye bağlı görünüyorsunuz. Ama aranızdaki ilişkide bir sıkıntı var. Yani bir şeyler yerine oturmuyor. Ee, siz bununla ilgili bir mücadele veriyorsunuz ama karşınızdaki insan çok farklı bir alana doğru yönelmiş. Sanki gitmek istiyor, gidemiyor, yapmak istiyor, yapamıyor görsellerinde çıkıyor. Hafta sonu özellikle evli olanlar ilişkilerde biraz sabır diyecekleri bir hafta sonu geçirebilirler. Çünkü karşınızdaki kişi sanki böyle kapamış kendini, bir kutunun içine girmiş. Siz ne, siz ne söyleseniz ne deseniz duymuyor. Ee, bu iletişimsizlik gibi görünüyor. Yani siz bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama karşınızdaki sanki iletişimi kesmiş. Konuşmak, görüşmek çok fazla istemiyor. Hatta kendini de çok kötü hisseden bir kişi. Ee, bu kötü hissiyatını da çevreye çok fazla yansıtmamak için de kaçıyor olabilir. Arada kalmış insanlar, arada kalmış çocuklar görünüyor. Yüzeysel olarak aile hayatınızda bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum ama genel ilişkiler konusunda, birebir olan ilişkiler konusunda hafta sonunuz biraz karanlık görünüyor. Ee, Pazar gününü bitireyim, pazartesiye bakayım diyeceğiniz bir haftaymış. Görselleri var.
Ee, bir de burada elinizde tuttuğunuz bir şey var. Gene hafta sonuna tekabül ediyor bu konu. Ee, bu tuttuğunuz şeyi bir, biraz daha büyütmek istiyorsunuz sanki. Yani e, atıyorum elinizde bir para var. Bu parayı biraz daha büyütüp bir yere koymam lazım der gibi çıkıyorsunuz ama bu e, konacak bir para da değil. Sanki bir şey alınacakmış gibi böyle elinizi uzatıp hafta sonu aslında bu konuyla ilgili vermeniz gereken neyse onu vermeye çalışacaksınız. İç dünya olarak baktığım zaman sadece ilişkiler konusunda sıkıntılarınız görünüyor. Yani kendinizi ifade edemediğiniz ya da ifade etmek için emek vermekten yorulduğunuz süreçlerin içerisinde görünüyorsunuz. Bundan dolayı da aslında biraz karışıksınız diyebilirim. Ne yapsam fayda etmiyor diyebilirsiniz aslında burada. Bir de böyle bir e, açıklama da gelebilir buna. <clears throat> İş konularına baktığım zaman bir kere e, çarşamba, perşembe günü güzel bir haber. Burada gene var. E, yakın zamanda alacağınız bir haber de var aynı şekilde. Bu hafta güzel haberlere açıksınız. İş konularında hızlı bir gelişme söz konusu olabilir. Beklenti içinde olduğunuz bir konu varsa aslında bu hafta bu beklentiniz aydınlanacak ve sizin önünüze düşecek. Hadi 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 işte bu durum var. Hadi gidelim, hadi yapalım, hadi çözmeye çalışalım. Perşembe, Cuma yalnız önünüze çıkan bir kişi görünüyor. Bu böyle parasal konularda istediğinizi e, verebilecek bir kişi olmasına rağmen sanki üstten bakarak öteleyecek bir şeyleri. Yani e, iş yerinde konuşma yaptığınız konular olursa şayet Cuma günü özellikle beklenti içinde olduğunuz konuda aksaklıklar yaşanabilir. İlişkiler konusunda siz aslan olarak burada net çıkıyorsunuz. Karşınızdaki kişi daha çok inatçı, boğa, oğlak olabilir. Bir inatçı görselde var. Ee, bir de burada şey var. Sanki bir oğlunuz var. Bu oğlunuzla alakalı karşınızdaki kişi sizinle çok inatlaşıyor. Ee, bu konular hep böyle hane içerisinde konuşulan, kenara atılan e, süreçler olarak görünüyor. Siz bu süreçte kendinizi biraz yalnız hissedebilirsiniz. Çok fazla takıldığınızı görüyorum. Ee, yani eşinizle çocuğunuzla alakalı bazı konularda anlaşamadığınız, bundan dolayı da biraz böyle kendi kabuğunuza çekilmek isteyeceğiniz bir perşembe cuma gene burada görünüyor. Konu aslında burada biraz çocuk. Çünkü karşınızdaki kişinin e, çocuğu omzunun arkasına aldığı ve sizinle bu konuda tartıştığı görsellerini görüyorum. Ama bunun haricinde hafta sonu e, hanenin dışında güzel görseller var. Bu hafta yola gider miyim, onu yapar mıyım, bunu yapar mıyım diyorsanız çok karışık ortamlara girebilirsiniz. Çok fazla insanın olduğu ortamlar görünüyor burada. Ee, insan kalabalığı ve böyle bir uyuşuk hal var. Yani yapmak zorunda olduğunuz, gitmek zorunda olduğunuz bir şeyler yapılabilir. Bunun haricinde de ekstra bir şey yok aslında. Böyle iç dünya olarak baktığım zaman da sanki Ee, yoldan gelecek bir kişi görselini bekliyorsunuz. Birilerinin size gelmesini bekliyorsunuz. Yani hevesle bekliyorsunuz. Bir de üzerinizdeki yükler biraz, yani e, aldığınız sorumluluklar biraz sırtınızı bükmüş. Bunlarla alakalı ben acaba ne zaman ayağa kalkarım, ne zaman bu durum düzelir diye düşünceli çıkıyorsunuz. Ee, içinizde bir kelebek sanki böyle kıpır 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 kıpır, hani bu gelse de bu olsa da bu, bunu yapsam da diyeceğiniz e, bir hafta aslında. Güzel, enerjiniz yüksek, sadece ilişkiler konusu, ikili ilişkiler konusunda e, karşınızdaki insanlar çok karışık ya da kapalı. Hani uzak durmanızda da tabii ki fayda var. Konuşmak istediğiniz konuyu kısaca anlatıp geri çekilmekte fayda var diye düşünüyorum. Çünkü karşınızdaki kişiler, biliyorsunuz Satürn retromuz var, etkileniyor olabilirler. Şahsım adına konuşacak olursam benim e, çevremdeki insanların da etkilendiğini gözlemliyorum. Ben bu yüzden biraz daha durağan durmaya, biraz daha geçecek <laughs> demeye çalışıyorum. Her burç için aynı şey geçerli. Kimin haritasında nerede nasıl etkilendiği şu durumda belli olmadığı için daha sabırlı, daha sakin olmanız bir aslan olarak sizin için bu hafta çok önemli. Güzel gelişmeler de olacak. Özellikle iş hayatınızda daha rahatsınız. Hafta sonu sadece biraz e, haksızlığa uğramanız söz konusu olabilir. Bunun dışında da aslında ekstra söyleyebileceğim bir şey göremiyorum. Evet sevgili aslanlar, bu hafta umarım sizin için sağlıklı, sıhhatli, huzurlu, keyifli, aşk ve sevgi dolu ve para dolu geçer. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.